Bakın bir tane protez kol bir milyon sterlin. İkisi iki milyon sterlin. Ve Rabbimin verdiği kolun yüzde otuzunu bile yapamıyor. Şu düğmeyi ilikleyemiyorsunuz. Yemek belki çok zor. Ya kapı açarsınız ya da üç kiloya kadar poşet taşırsınız. Dünya kadar paranız da olsa Rabbimin verdiği kolun yerini hiçbir şey tutmuyor. Ayağın, gözün. Bakın ben çantayı boynuma asıyorum. Saatlerce yürüyorum. yirmi kilo taşıyorum. Ama nasıl şükrediyorum Rabbime? Rabbim hamdolsun, şükürler olsun. Bak o rızkın peşinde koşabilmek için yürüyebiliyorum. Başarılarımın en büyük sırlarından biri namazımızdır. Manevi çöküntüde olan genç arkadaşlar, yüzünüzü Rabbinize dönün, namaz kılmaya Bismillah deyin. Kalkın, abdestinizi alın. Dua mı bilmiyorsunuz? Bildiğiniz kadar. Tek sure mi biliyorsunuz? Yeter. Namazınızı öyle kılın. Alnınızı secdeye koyun. O huzur hiçbir yerde yok.